Herkese merhaba arkadaşlar. Yekda Hira ile evlilik yıl dönümünü kutluyor. Ayrıca Yekda Hira ile evliliğini de gerçek bir evliliğe dönüştürmek istiyor. Tüm bunlar yaşanırken Orhun Sahra ile ilgileniyor. Yani senarist Orhun'un bebek bakıcılığı yapmasını sağlıyor. Hira Yekta'dan şiddet gördü ama Hira güçlü bir duruş göstermek yerine Yekta'ya maalesef boyun eğiyor. Yekda Orhun'a nispet yapıyor ve Yekda Hira'nın beline sarılıp uzun yıllar boyunca mutlu olacaklarını söylüyor. Hira'yı böyle güçsüz yapan ve sessizleştiren, Orhun'un kalbini adeta paramparça eden senaristin kalemi kırılsın. Biz bunları görmek istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak lütfen beni yalnız bırakmasın. Orhun depo odasında Hira'ya her koşulda yardım edeceğini ve Hira'nın acı çekmesine gerek olmadığını söyledi. Hira sadece gözyaşı döktü ve Hira Orhun'dan yardım istemedi. Orhun Hira'ya çok aşık olmasına rağmen Orhun Hira'dan hiçbir karşılık beklemeden yardım etmek istiyor. Bu Orhun'un aşkının büyüklüğünü ve Orhun'un yüksek ahlaki değerlerinin varlığını gösteriyor. Yani Orhun adam gibi adam. Lütfen Orhun Demirhan'la aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın. Yekda Sahra'yı kullanarak Hira'yı bazı şeylere mecbur etmeyi planlıyor. Yekda bir yandan da yine Sahra'yı kullanarak Orhun'un Hira'dan uzak durmasını sağlamak istiyor. Sahra Orhun ile konuşurken çok mutlu ve annesinden ve babasından sürekli söz ediyor. Hem Hira hem de Orhun Yekta'nın Sahra için çok önemli olduğunu biliyor. Ben Hira'nın Yekta'nın verdiği yüzüğü taksa bile evlilik teklifini kabul edeceğini düşünmüyorum. Belki Yekda Orhun'un Hira'dan uzak durmasını sağlamak için Hira'yı bu yüzüğü takmaya ikna edebilir. Sizler de değerli düşüncelerinizi bize yazın lütfen.